Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sizlere İstanbul TÜYAP Fuarı'ndan sesleniyoruz. Mimal'in konuğu olduk ve yanımızda firmanın pazarlama müdürü Sayın Bülent Bey bulunmakta. Bakalım bizlere neler aktaracaklar. Bütün herkesi ekran başına davet ediyoruz ve gelin bizleri dikkatli dinleyin diyoruz. Öncelikle merhabalar Bülent Bey.
Merhaba.
Bülent Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz de nasılsınız, iyisiniz?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah TÜYAP Fuarı sizler için güzel geçiyordur.
Yani evet, umduğumuzdan güzel geçiyor.
Sizler de renklendirmişsiniz.
Olumlu, evet, <laughs> teşekkürler. Olumlu tepkiler alıyoruz yani, evet. Bu anlamda.
Evet. Biz de fuarın yoğunluğundan sıkıldık. Biraz da kış bahçemize geçiş yapalım. Ekran başındaki izleyicilere oradan seslenelim dedik.
Evet.
Evet, peki Bülent Bey kimdir? Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Bülent Bey, ben 1975 Elbistan doğumluyum. Kahramanmaraş Elbistan doğumlu. Yani ilk orta ve lise eğitimimizi Elbistan'dan tamamladıktan sonra üniversite eğitimimizi İstanbul'da tamamlayıp işte dekorasyon sektörüne girdik.
Çok güzel.
Aşağı yukarı 2000 yılından beri de Mimal İnşaat'ta kış bahçesi işleriyle uğraşıyoruz. Kendi adıma söylüyorum. Bu şekilde devam ediyoruz yani.
Süper. Biz o zaman biraz da Mimal'i tanıyalım. Yani kaç yıldan bu yana hizmet vermekte ve ne gibi hizmetlerimiz mevcut?
Şöyle söyleyeyim ben size. Mimal İnşaat Türkiye'de öncü bir firmadır. Yani her şeyin ilklerini yapmış bir firmadır. Türkiye'de ilk Pimapen bayisi Mimal'dir. Türkiye'de yurt dışında ithal profili getiren ilk firma Mimal'dir. Yine Türkiye'de ilk kış bahçesini yapan firma da Mimal'dir.
Evet, süper.
<laughs> Bu şekilde tanımlayabiliriz. Aşağı yukarı 15-16 senedir de biz kış bahçesi alanında kendimizi geliştirip sonunda kış bahçesini bu haline son <laughs> gördüğünüz bu şekilde getirmiş olduk. Yani büyük bir yatırım ve Ar-Ge çalışmaları sonucu gördüğümüz bu iş ortaya çıktı.
Evet.
Gayet de keyifli. Yani iyi bir iş yaptığımıza inanıyoruz yani.
Kesinlikle. Çok güzel. Aslında baktığımız zaman burada ustalık var.
Evet.
Yani siz burada ustalığınızı sergiliyorsunuz ve biz merak ediyoruz nasıl bir süreçten geçmekte. Yani ben kış bahçesi yaptırmak istediğim takdirde nasıl bir süreçten geçecek?
Evet. Şöyle yani siz kış bahçesi yapmak istediğiniz zaman bize müracaat ediyorsunuz. Biz gerekli teknik ve donanımlı ekiplerimizle geliyoruz. Yerinde ölçü alıyoruz. Yerine göre plan proje çalışması yapıyoruz mimar arkadaşlarla. Bu sizin yerinize göre plan ve proje yapıldıktan sonra işte iş maddi boyutuna kalıyor. Maddi boyutuna anlaştığımız zaman işe start vermiş oluyoruz. İlk etapta Kış bahçesi 3 aşamadan meydana geliyor. Yani ilk aşamada çelik konstrüksiyon taşıyıcı dediğimiz taşıyıcı sistemlerin montajı yapılıyor. Akabinde alüminyum sistemdir çatı sistemi. Alüminyum sistem ve taşıyıcı sistemler çatı sisteminin imalatı yapıldıktan sonra etraf doğramalarla birlikte sistem sonlandırılıyor. Ve sonunda şunu söyleyeyim, yani müşterilerimiz en çok zaman geçirdiği, büyük işte evdeki geçirdikleri zamanlarının büyük bir bölümünü kış bahçesinde geçirdikleri bize gelen olumlu tepkilerde görüyoruz. Yani insanlar evde gerçekten de büyük bir kısmını kış bahçesinde geçiriyor.
Çok güzel.
Yani bizim yaptığımız kış bahçelerinde geçiriyor. <laughs> Yani başkalarını bilemiyoruz tabii de.
Süper. <laughs> Şimdi bakıyoruz şöyle.
<laughs> Evet.
Kış aylarında maalesef bahçemizde oturamıyoruz. Evimize kapanıyoruz veya iş yerlerine bakıyoruz. İş yerlerinde, restoranlarda herkes içeride maalesef tıkanıyor, oturmak zorunda kalıyor.
Evet.
Neden yaptırmalılar?
Ya kış bahçesini neden yaptırmalılar? Çünkü artık İstanbul'da da kış şartları, kar ve yağmur süreleri uzadı. Yani kışın tadını çıkartamıyorsunuz.
Kışın tadını çıkartmak lazım.
Bir atıl bir bölge var. O bölgeyi sadece yaz aylarında kullanabiliyorsunuz. Kışın hiç kullanamıyorsunuz. Ama kış bahçesi yaptığınız zaman bir atıl bir bölge, bizim işte resimlerde falan da göreceksiniz.
Hı hı.
Yaptığımız yerlerde de referans olarak bakacaksınız. Gerçekten de atıl bir bölge, hiç kullanılmayan bir bölge bir anda kış bahçesi yapıldığı zaman evin en favori köşesi oluyor. Yani <laughs> insanlar bu sefer büyük bir vaktinin büyük bir bölümünü burada geçiriyorlar. Bence tabii ki ısıtma ve soğutma sistemlerini koydukları zaman sistem tamamen konforlu bir halde.
Isıtıcıları da koydukları zaman
Yani oturma salonunuzda nasıl oturuyorsanız bunun daha bir konforlu bir şekilde, daha bir konforlu olarak kış bahçesinde oturabiliyorsunuz. Gökyüzüne hakim bir şekilde. Yani sistem, evet, sistem sorunsuz bir sistem yapıldığı sürece problem yok yani.
üstü açık, gayet güzel. <laughs> Çok güzel. Yani neden yaptırmak istediklerinde, yaptırmaları gerektiğinde çok pardon anlamış olduk.
Evet.
Gerçekten bizler çok güzel Türkiye'mizde yaşıyoruz. Çok güzel mevsimleri de tadıyoruz.
Evet.
Yazımızı, kışımızı, sonbaharımızı, ilkbaharımızı yaşıyoruz. Ve bunun tadını çıkartmak istiyoruz aslında.
Ya illa ki tabii her mevsimin çünkü kendine göre güzelliği var. Yani kışın kendine özgü bir güzelliği var.
Kesinlikle.
Yazın işte kendine göre. Yani ülkemiz öyle bir şey ki siz de söylediniz. Dört mevsimi yaşadığımız bir ülke.
Evet.
Maalesef bunu da işte yoğun iş koşturmasında pek fark edemiyoruz açıkçası. Bir bakıyorsunuz zaman geçmiş ve hiçbir şey yaşamamış oluyorsunuz.
Ama sonuçta bu tür güzelliklerin farkına vardığınız zaman, bu tür güzelliklerin yaşam içerisinde hayatınıza dahil ettiğiniz sürece yaşam kaliteniz, yaşam standartınız daha artmış oluyor yani.
Evet, aslında tabii ki baktığımız zaman bu şartların gelişmesi, değişmesi, insanların bilinçlenmesi ve teknolojinin de nimetlerinden faydalanıyoruz. Yani önceye nazaran, eskiye nazaran artık insanlar daha çok bilinçlendi. Yani bu konuyla alakalı.
Ya öyle iyi bir konuya temas ettiniz zaten. Şimdi teknolojinin gelişmesiyle birlikte de insanların alım gücü de artıyor. Artı işte ben bizim kış bahçelerinden örnek vereyim.
Tabii ki.
Bizim kış bahçelerini biz ilk başladığımız dönemlerde çok yüksek rakamlara ancak üretip mal edip satışını gerçekleştirebiliyorduk. Bunu da böyle belli bir kesim ancak alabiliyordu. Ama şu anki teknolojiyle, şu anki geldiğimiz konumda, şu anki işte bütün yapılan yatırımlar ve yapılan işte ciddi yatırımlar sonucu kış bahçesinin geldiği noktada fiyat da çok uygun hale geldi. Fiyat uygun hale gelince bu sefer hani herkes bu <laughs> imkandan bu kış bahçesi yaptırabilecek konuma geldi. Yani söylemem şu, fiyatlar da biraz teknolojinin gelişmesiyle uygun hale geliyor. Yani insanlar işte yani işçilikten ziyade işte seri üretime geçiyorsunuz.
İşçilik artıyor tabii.
Seri üretim oluyor. Profillerle ilgili kendi çalışmalarınız oluyor falan. Bu hani şirket bünyesindeki çalışmaların sonucu sistemi de ucuzlatmış oluyorsunuz. Yani sistem de ucuzlamış oluyor. İnsan daha çok insan faydalanmış oluyor bundan yani.
İnsanlarımız artık bu konuda bilinçlenmeye de başladı.
Evet.
Ve baktığımız zaman artık insanlar evde oturmuyorlar. Yaşam alanlarında oturuyorlar.
Ya öyle, özellikle de İstanbul'da, diğer şehirlerde biraz daha farklı bu şeyler ama İstanbul'da sürekli bir beton kütlenin içerisindesiniz. Yani görüyoruz ya, evden çıkıyorsunuz beton kütle, işe gidiyorsunuz beton, yani yolda gidiyorsunuz beton. Yani insanlar farklı arayışlara giriyor. Bu sefer farklı mekan arayışlarına giriyor.
Tabii ki. Evde değişti artık baktığımız zaman.
Değişik yani evde de işte görüyorsunuz insanlar değişik evler, değişik konseptler, işte cam evler, değişik sistemli evler üretilmeye başladı.
Değişik evler, değişik konseptler.
İnsanoğlu sürekli tabii bir arayış içerisinde. Yani evde de bizim yaptığımız, bugüne kadar yaptığımız kış bahçelerinde gerçekten de şey var, çok böyle <clears throat> olumlu tepkiler var. Yani bence aşağı yukarı bahçesi olan veya işte teras olan her eve veya her restoranta diyelim, her iş yerine lazım bir şey sistem yani, öyle söyleyelim yani.
Kesinlikle. Tabii ki Mimal'e uğrarlarsa eğer ki kalitenin en güzelini görecekler burada.
Yani evet, bizim burada müşterilerimize yani bu işleri yaptıracak olan kişilere birinci önerimiz Düzgün firmadan, yani bu işi yapan, bu işi bilen, teknik olarak yaptıktan sonra teknik servisiyle problemleri çözebilecek ve herhangi bir problem yaşatmayacak bir firmayla çalışmalarını öneriyoruz. Yani çünkü kış bahçesi öyle bir şey ki bugün bir demir doğrama atölyesinde bile kış bahçesi yapıyorum diye reklamları görebilirsiniz. Yani maalesef böyle insanların bunları ayırt etmesi gerekiyor.
Maalesef.
Yani mağdur olmamak adına yani.
Tabii onların olması da sizin kalitenizi arttırıyor. Tabii ki merak ediyoruz. Türkiye'miz dedik ve bu güzel ürünlerimiz hangi bölgelere gitmekte?
Var Türkiye'mizde az önce de bahsettiğim gibi beton ağırlıklı illerimize bu ürünleri satabiliyoruz. Yani başta İstanbul olmak üzere işte Ankara ve İzmir diye çoğaltabiliriz örnekleri.
Hı hı.
Yani kentleşmiş, daha çok yoğun kentleşmiş ve insanlar parklar araçları içerisine giren illerimize bunu satıyoruz yani.
Yeter ki ulaşsınlar sizlere.
Satıyoruz. Yeter ki bize ulaşsınlar. Biz Türkiye'nin her yerine üretim, imalat ve montaj yapıyoruz yani.
Çok güzel. Peki hedeflerimiz nelerdir?
Evet. Bu hedeflerimiz yüksek. Biz her ev bahçesi olan kişiyi kış bahçesi
O zaman şöyle diyoruz.
sahibi yapmayı düşünüyoruz yani. <laughs>
Kışın keyfini Mimal'le yaşıyoruz.
Evet.
Mimal'le yaşatacağız.
İnşallah aynen söylediğiniz gibi, evet, doğru.
Süper. <laughs> Peki son olarak neler söylemek istersiniz?
Ya son olarak yine konuştuğumuz gibi kış bahçesi yaptıracak insanlara yaptıracakları firmaları çok iyi seçmeleri gerekiyor. Kış bahçesi hakikaten küçümsenecek veya şey yapacak bir proje değil. Ciddi proje, ciddi proje ve ciddi yatırımlar sonunda yapılan bir sistem.
Kesinlikle.
Yani her kış bahçesi yaparım diyen firmaya aldanmamaları gerekiyor. Bu tabii son kullanıcı müşterilerin tercihi olacak.
Aslında mağdur kalmamak açısından işini bilen insanlarla yapacaklar.
Aynen öyle. Yani yaptıkları bir çok atıl olan bir bölge evin en kullanılır, en keyifli köşesi olması gerekirken yine eziyet köşesi <laughs> olmasın yani.
Evet, kesinlikle.
Bizim son olarak söyleyeceğimiz o bu tüketicilerimize.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Peki, ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık siz de.
O zaman artık kıştan korkmuyoruz, eve hapsolmuyoruz ve kış bahçemizde kışın keyfini sürüyoruz.
Peki, aynen öyle. Evet.
Teşekkürler.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, görmüş olduğunuz gibi sizlere Mimal'den seslendik ve Bülent Bey bizlere çok güzel bilgiler verdiler. Kış mı geldi? Eve hapsolmanıza gerek yok. Ne yapacaksınız? Çaylarınızı alacaksınız. Tabii ki kış bahçesinize geçeceksiniz ve ailenizle beraber sevdiklerinizle kışın keyfini süreceksiniz. Sözü buradan alıp merkez yollarına bırakıyoruz.